Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi genel piyasaya baktığımız zaman Bitcoin'de yine bir düşüş trendi görüyoruz. Yine düşüyor. İnsanlar yine üzülmeye başlıyor. Ama şimdi e, herkes bana şu soruyu soruyor aslında. Hocam uzun vadede ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar ondan önce bakın biz Telegram kanalında iki yüz dolara bin dolar yapma etkinliğimiz var. Siz de profildeki linkten veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram kanalına bakabilirsiniz. Zaten oradaki her şey ücretsiz. Sizler de katılabilirsiniz. En azından görebilirsiniz. Neyse. Şimdi e, uzun vadede biraz daha piyasaya baktığımızda yani uzun vadede güzel verileri görebiliriz. Yani uzun vadede piyasaya ben pozitif açıdan baktığımı söyleyebilirim. Ama kısa vadede ister istemez likiditelerin, bakın likidite piyasaya verilen likiditelerin toplanması, likidasyonların toplanması, stopların patlatılması, keza balinaların yaptığı manipülasyonlar, bazı altcoin'lerin saçma sapan hareketleri piyasada herkesi karmaşık bir duyguya itiyor. Yani artık insanlar şunu diyor. Hocam cidden artık altcoin'lerin hepsi boş. Ee, biz ne yapalım? Bazıları da diyor ki hocam altcoin'leri alalım, iki yıl, üç yıl bekleyelim, dört yıl bekleyelim. İşte sonra da satalım. Arkadaşlar iki yıl, üç yıl bekleyelim diyen insanlara benim tek bir şey söylediğimi biliyorsunuz. Sakın o hatayı yapmayın diyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar bu altcoin'ler iki yıl, üç yıl alınıp beklenmez. Böyle saçma sapan hareketler yapmayın. Sepetinize gidip elli tane altcoin eklemeyin. Sepet yapıyorsanız gidip elli tane altcoin almayın ya. Ya vallahi bakın yolun sonunda çok büyük pişman olursunuz. İşte hocam şu kripto fenomeni dedi ki şu coin yüz x yapacak. Ya sana ne ondan? Sen onu boş ver. O ne diyorsa desin. O zaten hala saçma sapan primler derdinde. Onun derdi sana bir şeyler kazandırmak değil ki. O hala orada boş laf anlatıyor. yüz x. Ya yüz x muhabbeti bitti. Bitti arkadaşlar. yüz x, bin x, işte şuradan şu coin ön satıştan bin beş yüz dolar olacak, şu kadar olacak, bu kadar olacak. Ya artık arkadaşlar böyle şeylere inanmayın. Allah rızası için. Bunu elli defadır söylüyorum ya. Hocam Pepe bir dolar olur mu? Böyle sorular var. Hocam Shiba beş dolar olur mu? Hocam Arbitrum yetmiş beş dolar olur mu? Hocam X R P beş yüz seksen yedi dolar olur mu? Neymiş? Simpsonlar paylaşmış. X R P beş yüz seksen dolar olacak. Hocam Bitcoin bilmem üç yüz dolar olur mu? Ya arkadaşlar bunlara inanıyor musunuz? Ben çok merak ediyorum. Yani şimdi şöyle düşünün. Yolun karşısından geçiyorsunuz. Bir ev satılıyor. İlan veriliyor. iki milyon beş yüz örnek veriyorum. Bir ev fiyatı üç artı bir.
Ya insan gidiyor sahibini arıyor, araştırıyor, sonra gidiyor tapuya, işte tapuda e, diyor ki bu evde böyle bir şey var mı? Sonra gidiyor belediyeye, belediyeden sorgulatıyor, hacizi var mı? Bu ev kime ait? İşte <clears throat> tek tapu mu, çift tapu mu, hisseli mi, şu mu, bu mu, davalı mı diye sorduruyorsunuz değil mi? Yani o evi alana kadar belki beş yüz kişiye soruyorsunuz. Belki beş yüz defa evi araştırıyorsunuz. beş yüz defa evin içini geziyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz evi satın almaya. Yani bakın bir ev alırken beş yüz defa düşünürken bir altcoin alırken beş yüz defa düşünmüyorsunuz. Ve düşünmediğiniz için bugün zarardasınız. Herkes bana diyor ki hocam sepetini niye önceden sattın? Arkadaşım ben bugün satmasaydım yüzde doksan zarardaydım. Bak arkadaşlar, bilgi güçtür. Bilgi sizi bu piyasada ayakta tutar. Bilgi kandırılmanızın önünde bulunan en büyük engellerden bir tanesidir. Ya vallahi bakın bilgi bilgi diye boğazımı yırttım ya artık. Öğrenin öğrenin diye kendimi burada yırpaladım bu piyasada sizin için. Ama siz hala hocam Ali dedi ki şu coin beş yüz dolar olacak. Hocam şu dedi üç yüz dolar olacak. Ya inanmayın böyle saçmalıklara. Bakın olsaydı olmuştu zaten. Ali'nin demesine gerek yok. Bugün ben örnek veriyorum. Diyorum ki rally başlayacak. Ya ben kimim ki rally'nin başlayacağını söylüyorum. Hocam bazıları boğa tarihi veriyor. Ya bunlar kim ki boğa tarihi veriyor? Ya sen koskocaman total bir market, yani şu an piyasa değeri iki nokta dokuz T civarı falan. Koskocaman piyasa iki nokta dokuz trilyon dolarlık piyasanın hepsi senin elinde ve sen rally'yi başlatacaksın. He sen zaten Elon Musk'sın. Yok inanmayın Allah aşkına. Bakın yapmayın etmeyin. Sizin için diyorum arkadaşlar. Bugüne kadar Ali, Veli, Mehmet'e inandınız da ne oldu? Elinize ne geçti? Çok merak ediyorum. Ya bir adama inanıp da para kazanan birisi varsa şu yorumlar kısmına bir yazsın. Ya vallahi billahi bu <clears throat> hüsranım, bu yaptığım kinayeler boşuna değil. Sizin için yapıyorum. Mübalağa da yapmıyorum, abartmıyorum. Gerçekleri söylüyorum. Sonra bana, beni yargılıyorsunuz. Ya hocam niye böyle diyorsun? Çünkü arkadaşım başkası sana hayal sattığı için, ben sana gerçekleri söylediğim için üzülüyorsun. Başkası umut tacirliği yaptığı için ben sana gerçekleri söylediğim zaman üzülüyorsun. Gerçek hayata alışmadığın için üzülüyorsun. Ve üzüldüğün için bana sataşıyorsun. Gerek yok arkadaşlar. Gerçekleri konuşmak her zaman benim hakkım. Ben gerçekleri bildiğim kadar söylerim de anlatırım da. İnanıp inanmamak sizin elinizde. Lütfen. Bir boğa sezonu gelecek mi? Arkadaşlar bir boğa sezonu gelecekse şimdi gelmez. Yani iki ay, üç ay, bakın Mayıs ve Haziran ayları F E D faiz indiriminin kararlarından bir tanesidir. Ya Mayıs'ta F E D faiz indirimine gidecek ya da Haziran'da. Muhtemelen Haziran'da gidecektir. Ben de Haziran'da bekliyorum. Şimdi F E D faiz indirimine gitmediği sürece endeksler, Nasdaq, S and P beş yüz, Dow Jones, işte e, bu Japon borsaları, şu Çin borsaları falan, Asya piyasaları düzelmediği sürece rally malli gelmez.
Euro U S D T paritesi düzelmediği sürece, dolar paritesi düzelmediği sürece rally malli gelmez. F E D Başkanı faiz indirimine gitmediği sürece rally malli gelmez. Ali, Veli, Mehmet'i takip etmene gerek yok. F E D Başkanı'nın haberlerini takip et. Sana söylediğim endeksleri takip et. Bir de faiz indirimlerini takip et. Ya dört beş tane veri, bunları takip et. Zaten gerisi gelir. Tamam mı? Ben bir boğa yaşanacaksa muhtemelen yılın son çeyreğinde yaşanacak diye düşünüyorum. Ve iki bin yirmi altının ilk çeyreği, bu tarihler arasında bir boğa yaşanabilir. Ama boğa yaşandığında her altcoin yükselmeyecek. Her altcoin gitmeyecek. Her altcoin bakın yükselmeyecek. Belki aldığınız altcoin çöp olacak. Dibin dibini görecek. Mesela on Mantra güzel bir coin miydi? Güzeldi. Ama gördünüz altı dolardan sıfır nokta kaç sentlere geldi. Her altcoin gitmeyeceği için, her altcoin yükselmeyeceği için detaylı bir şekilde araştırma yapmanız lazım. Parçalı bir şekilde alım, parçalı bir şekilde satış yapmanız lazım. Bunları öğrenmelisiniz. Eğer cidden bir boğaya gel-, bir boğa gelecekse siz bu boğada hazır mısınız? Bunu kendinize soracaksınız. Benden sizlere söylemesi. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Hepinizi çok seviyorum. Profildeki linkten Telegram'dan, açıklamalardaki linkten Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Twitter, Instagram özellikle oraya bırakıyorum. İki yerden deli gibi bilgi paylaşıyorum. Siz de takip edin. Ee, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.